Doruklu bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Sonunda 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 arkadaşlar 300 aboneye ulaştık arkadaşlar. Siz de bana destek olmak istiyorsanız aşağıda abone ol butonuna basmayı unutmayınız arkadaşlar. Abone olun ki ben de bir plaket alabileyim arkadaşlar. Eğer benim plaket almamı ve sizi böyle isteklerinizi ödül olarak, sizlere teşekkür olarak yorumlarda yazdığınız isteklerinizi falan yapmamı istiyorsanız siz de aşağıdan abone ol butonuna basabilirsiniz arkadaşlar. Ve size göstermek istediğim bir şey var. O da arkadaşlar, evet, gördüğünüz gibi bir Bugatti var sonunda arkadaşlar, Bugatti oldu. Şey kaldırdım. Sesleri biraz kısıyorum arkadaşlar. Polis aracımızı alalım. Arkadaşlar, yeni görevler gelmiş bu arada. Ben de o görevleri yapayım dedim. Yayından önce birazını yaptım. Ama bekçi görevini halen tamamlayamadık. Arkadaşlar. Görevlere baktığımızda o tamamlamış mıyız ya? Yanmış lastikler, bir takım lastik yapmak, speed banner, 200 km saat hız ile 9 kez radardan geçmek, teslimat şoförü olarak 5 kilometre boyunca sürüş yapın. Bayağı zor görevler var. O lastik yakmak ha. Biraz lastiğimizi yakalım o zaman arkadaşlar. Bir de şöyle dayayalım kendimizi, biraz lastik yakalım. Şöyle. Arkada sesi duyuyorsunuz arkadaşlar. Lastik yapmaya devam ediyoruz. Evet, lastiğimizi bayağı bir yaktığımızı düşünüyorum. Nasıl yakmadık ya?
Duman kalıcı iz bıraktı bu arada. Ah be arkadaşlar, sirenli polis lambası olsaydı pazarda alırdım onu. Maalesef sireni yok ya. Sireni kendisi yapmış arkadaşlar. Bu güzel bir araç. Evet, bayağı güzelmiş ama maalesef arkadaşlar, maalesef ama maalesef alamayacağımız kadar para var. Alabileceğimiz kadar para yok maalesef. Güzel, bayağı güzel araçlar var ama bu araba çöktü. Araba yalnız bayağı güzel. Şimdi evet, lastiğimizi yakana kadar arkadaşlar devam edeceğim bunu yapmaya. Hadi lütfen. Of, toz duman ettik buraları ama halen lastik yakmadan hiçbir belirti yok arkadaşlar. Lastik izimiz de orada gözüküyordu. Teslimat yapalım arkadaşlar. Onun için de bu bozkurtlu <laughs> şeyimizi yapacağız arkadaşlar. Kamyonetimizi mi alsak? Ya da Bugatti ile yapalım arkadaşlar teslimatı.
Durun bir. Şöyle arabayı daha güzel bir maviye boyayacağım. Of. Tam bu maviden ha. Aynen. Tam bu maviden. Olmalı. Vallahi bayağı bir güzel oldu ya arkadaşlar araba. Renkleri. Şöyle teslimat yapacağız arkadaşlar. Saatte 200 kilometreyle gidecekmişiz. Of, o neydi be? Dur dur, onu takip etmek istiyorum. Ben bu Bugatti ile anında şey yapıyorum lan. Kargo. Heh, teslimat, oh be. Tamam. 6 dakika. Bu nasılmış? Oradan alacağız. Tamam. O geri dön, geri dön. Of, biraz kazalıyız arkadaşlar. Nereden gideceğiz abi? Ha, buradan. Uzman olsaydım var ya. Çok iyi olacaktı, ne güzel. Her yerde hız yapabilecektim ya. Nerede abi? Ha, burada, tamam. Of of of.
Ne oldu abi? Ana, döküldüler mi? Topla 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 topla. Topla abi. Abicim toplar mısın? O ne öyle be? Abicim topla, zaman yetmeyecek. Heh. Ha şöyle, tamam. Bin arabaya. Hızlı hızlı ol, hızlı ol, hızlı. Biraz yavaş gideceğiz. Sanırsam. Abi 5 dakikamız kaldı. Şunu da toplamış olalım. Abicim sakın dökülme, olur mu? Döküldü, al işte ya. Koş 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 koş. Abicim al şunu. Git arabanın yanına. Abicim hızlı biner misin lütfen? Nasıl yani ya kullanılmıyor?
Abicim şeritte kalmayı açacağım. Yavaş, sakin. Sakin. Abicim sakin ol. Sakin ol şampiyon. Abicim bu da iş mi ya? Oraya nasıl gittin sen abicim? Şuradan zıplar mısın ya? Abicim çok az saniyemiz kaldı. Tamam bin şunu abi. Basar mısın? Tamam onu alamayacağız belli zaten. Sen ciddi misin? Sadece bir tane mi kaldı? Beceremedik bu arada. Abicim kamera.
Aa, süre yok ki aslında. Abi süre yok ki. Şimdi sırayla hepsini toplayacağız değil mi abi? Tamam. Bunu aldık. Abi ya. Görev iptal. Görev iptal. Görev iptal. Of ya. Ne? O yeni başarım geldi bize. O da iyiymiş. Dur dur, tamir ettirelim ya şunları. Şimdi şuradan şöyle arkadaşlar şeye gideceğiz. Bu pazarın arkasına gidelim. Aynen ya. Buraya bir edit gelsin aga. Buraya bir kaza editi gelsin.
Şimdi ekran görüntüsü alın. Tamam mı? Aldınız mı? Kaza editi aldım. Aldınız mı oraya kaza editini? Aldıysanız sevinirim. Görev tamamlandı mı lan? Oha. Lan bu kim? Alo. Kanka sen kimsin? Aman boş ver. Oo, açılıyor. Aa, dur, arabayı tamir ettirecektik. Aga be kardeşim. Senin de bir şeylerin düştü abi. Oha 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 oha. Adamın arabası haritanın altına düşmüş sanırım. Orada nasıl bir kaza olduysa.
Ya, oyuncunun arabası sandım. Değilmiş. Ben niye böyle uğraşıyorum? Al işte abi. Al sana. Oo, güzel drift attın abicim. Oo. Sanırım yanlış kişiye bulaştık. Bir tane. Hadi lan, bir tane yapacağım. Oo. Böyle şeritte kalma. Abicim. Aç ekran kaydını. Tamam, editi yapacağım arkadaşlar. Muhtemelen kanalıma yollarım. Biraz kasabilir arkadaşlar. Şu anda videoyu kaydetmeye çalışıyor ve kaydetti arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, bugünkü canlı yayınım bu kadardı. Eğer yayınımı beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayınız. Çok ama çok, çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi 300 aboneye ulaştık. Sizin sayenizde hepsi. Arkadaşlar. Ve Bugatti'nin nasıl da böyle arkasını bu renk, önünü bu renk yaptığımı, nasıl yaptığımı gösteririm arkadaşlar.
Sadece iki tane parça ihtiyacınız var desene. Biri kare, görmüş olduğunuz gibi. Diğeri ise yuvarlaklar arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ve siz de kare ve yuvarlakları kullanaraktan arkadaşlar böyle bu deseni oluşturabilirsiniz. Hafiften gözüküyor sanki. Aynen ama burada da gözüküyor yani. Dur, arabanın rengini değiştireyim. Gözükmesin onlar. Heh. Uy arkadaşlar, tam formunda yaptım diyecektim. Evet, tam formunda yaptım şu an. Evet. Arkadaşlar o 55 coin gelmiş, çok iyi. 55 coin daha gelmiş bu arada. Çok sevindim buna. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Polis coin'le birlikte polis de geldi. Evet. Polis de geldi. Bugatti polis mi yaparım, böyle kalır mı bilmem. Dediğim gibi çok ama çok teşekkür ederim. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bay bay.